Bam bam. E di që ti dan dan dan. Po du me kthy me ty, qa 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 qa. I know you gon' swa la la la. Hajde ti te une mama mama. You're my pretty girl la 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 la. Po du me pa tu e shake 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 shake. Po du me ardhë me trek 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 trek. Po du me zonë edhe kur më.
Evet arkadaşlar, hepinize yepyeni bir videodan merhaba. Şimdi bu sefer yanımızda John Deere de yok, New Holland da yok, Massey de yok. Bu sefer yanımızda yerli gururumuz, milli traktörümüz Erkunt var. Şimdi Erkunt bizim Onur abimizin traktörü. Traktör çok hoşuma gitti, çok seri bir traktör. Ben de şimdi sizlere onu tanıtacağım. Beraber şimdi bir inceleyeceğiz. Şimdi traktör 1200 saatte 2018 model bir traktör. Bu sene traktörün garantisi bitti. Şimdi artık traktöre ağır ağır modifiye yapılıyor. Siz de tavsiyeleriniz olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Artık ilk olarak bir çakarımız yapıldı. Çakarı göster. Onur abi çakarı yak.
Yok.
Sen yak yak. Yanıyor mu? Tamam, çakarımız biraz arkadaşlar pahalı bir çakar. Yani normal <laughs> parmak ledli bir çakar değil. Çakarımız yapıldı. Ondan sonra önüne birkaç tane ledimiz döşendi. Şimdi traktör ağır ağır modifiye aşamasında şu anda. Siz de dediğim gibi işte tavsiyelerinizi yorumlarda belirtin. Şimdi traktörü evet 65 beygir yok 60 beygir TT55 olsun, TT 4.65'ler olsun. Bunlarla kıyaslayarak yola çıkacağız. Artık işte hangisi daha seri, hangisi daha hoşunuza giderse, ama traktör gerçekten ben kullandım az önce. Gerçekten çok seri ve pratik bir traktör. Çok güzel bir traktör. Şimdi evet, traktörü şöyle bir inceleyelim. Ondan sonra içine geçeceğiz. Kabin içinde de gerekli konuşmaları falan yapacağız. Traktör dediğim gibi daha 1200 saatte daha sıfır gibi. Onu söyleyeyim şimdiden. Şimdi evet, traktörü şöyle ağırdan bir incelemeye geçelim. Traktörümüzün önünde 20 kilo. Evet, şimdi 20 kilo gerçekten 60 beygir için ben biraz yetersiz olduğunu düşünüyorum. 20 kilo evet biraz yetersiz bir rakam. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160 kilo önünde bir ağırlığımız var. 160 kilo önünde ağırlığımız var ama önünde de bir tablamız var. Bu tablo ile beraber tabloya 50 kilo varsaydık 210 kilo ağırlığımız var. Evet. Şimdi klasik bir Erkunt kaportamız var. Erkunt, evet, şimdi Erkunt'un en beğendiğim özellikleri şu ledleri. Kaportada gerçekten şu ledler en güzel opsiyonlarından birisi. Çok güzel bir şekilde yani havalı görünüyor, onu söyleyeyim size. Ledlerde pek, bunlar park lambaları olarak geçiyor değil mi? Bunlar park lambaları. Bunların önünde de güzel lensli bir farlarımız var. Evet arkadaşlar, en son nerede kaldık? En son farlarımızda kaldık. Uzun kısa hepsi bunun içinde tek bir şeye sokmuşlar artık, nasıl diyeyim size. Tek bir göze sokmuşlar. Bence çok güzel yani lens şeklinde. Üstünde de iki tane havalı görünmesi için led ampulleri var. Az önce zaten fragmanda gördünüz. Erkunt traktör. Şimdi bu çizgi ne işe yarıyor diye soracak olursanız bu çizgi ekim çizgisi arkadaşlar. Bunun izine göre gidiyorsunuz. Ama tabii bizim buralarda ekimleri, mibzerlerimiz bu şekilde değil. Biz teker izine göre gidiyoruz. Yani diskin izine göre gidiyoruz.
Değil mi?
Yani öyle de o genelde çizgi almak için.
Evet şimdi arkadaşlar, evet ağırlığımızı bitirdiğimize göre şimdi traktörün biraz teknik özelliklerinden bahsedeyim ben size.
Düz çizgi almak.
Traktör 60 beygir bir traktör, 3 silindir. Traktör Perkins motor değil, traktör Sonalika motor. Boş pompa var üstünde. Birazdan göreceksiniz zaten kaput altına geçtiğimiz zaman. Şimdi traktör 3 silindir olmasıyla birlikte traktörün yakıtı bir hayli düşüyor. Yani şimdi mesela TT 4.65'ler 4 silindir traktör. Onlar hayli bundan fazla yakar. Ha, tabii çitte artık hangisi alır hangisi gider onu bir görmek lazım. Artık bir denk gelirsek sürüm videosunu da çekeriz. Evet şimdi şöyle bir kaput altına geçelim. Ondan sonra da traktörün etrafı derken motoru inceleriz.
Hostess turboya sahip.
Traktör evet turbo interkol motor, onu da unutmayalım. Traktör turbolu. Evet arkadaşlar şimdi kaput altına geldiğimiz zaman bizi kuru tip bir hava filtresi karşılıyor. Traktörün kuru tip bir hava filtresi var. Traktörün evet kuru tip hava filtresi altında da bir akümüz var. Akü 12 volt 105 amper bir akü.
Çelik akü.
Buraya da manuel bir akü şarteli koymuşlar. Gerçekten bu çok güzel. Kullanmadığınız zaman kapatıyorsunuz buradan. Bu şekilde. Bu şekilde de açıyorsunuz. Şimdi traktörün evet hava filtresinin arkasında bir tane klima radyatörü var. Klima radyatörünün arkasında traktörün normal kendi radyatörü var. Buradan da radyatörün suyunu koyuyorsunuz. Traktör dediğim gibi turbo interkol 3 silindir bir traktör. Şimdi traktör boş pompa demiştim. Pompayı gösteremem burada. Pompamız burada. 2 adet mazot filtresi var altında. Görmüş olduğunuz gibi. Diğer tarafa geçelim. Oradan göstereyim. Buradan pek gözükmüyor da. Burada da gözükmüyor. Neyse. Evet şimdi traktörümüzün turbosu Holtes bir turbo var arkadaşlar. Holset. Holset turbo var arkadaşlar traktörün üstünde. Burada yağ filtremiz var. Burada marş dinamomuz. Yani kaputun altı bu şekilde. Şimdi korumalar olduğu için pek detaylı bir şekilde gösteremiyoruz ama ben size elimden geldiğince anlattım. Traktörün üstünde kaputun altında 60 beygir bir Erkunt motor demişim. Sonalika motoru yatıyor. Sonalika motoru var kaputun altında. Kaput ört. Traktör Bereket 60E serisi. Şimdi 60 beni göster. Bereket 60E serisi 60 lükslerde içinde kompresör gibi değişik biraz daha ekstra opsiyonları var. Bunda bu kompresörsüz versiyonu. Şimdi traktörün diğer tarafından arkasına doğru gidelim. Ondan sonra kabinin içine geçeriz. Teker ölçülerimizi söyleyelim hemen. Teker ölçülerimiz 28 280 85 R20 280 85 R20. Arka teker ölçümüz 14 9 30. Oğlum bunda şey niye yazmıyor? R'li bir şey niye yazmıyor? Bunda yazmıyor.
Bilmiyorum.
Tamam, gel hemen arkasına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi traktörün arkasına geldiğimiz zaman traktörün arkasında stoplarımız, sinyallerimiz. Burada da silecek cam suyumuz mevcut.
Sinirler burada.
Silecek cam suyumuz. Şimdi traktörün normal kurt ağzı değil hidrolik kolları. Normal hidrolik kollarımız var. Hidrolik kaldırma kapasitemiz 2 ton 200 kilo. 2 ton 200 kilo. Traktörün çekisini Onur abi gelirken sökmüş. Çekiye ihtiyaç duymamışlar gelirken. Altında kuyruk milimiz var. Evet, şimdi traktörümüzün altında dediğim gibi kuyruk mili var. 540 ve 540 ekonomi olmak üzere <laughs> iki adet seçeneğimiz var. Ondan sonra burada bir yağ çubuğumuz var. Görmüş olduğunuz gibi yağ çubuğu. Yağ seviyesini falan kontrol ediyorsunuz. Üstünde orta kolu gelmemiş. Traktör 4 çıkıştan oluşuyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Burada da römork prizimiz var. <clears throat> Şimdi traktörde 2 adet cam var görmüş olduğunuz gibi. 2 adet arka cam var. Bu normal arka cam. Bu da işte arkadan çekiyi kontrol edersiniz. Hidrolik kollarını kontrol edersiniz. O şekilde bir cam koymuşlar. Erkunt'un diğer serilerinde burada kızaklı camlar var. Ama bu sabit cam. 2 adet işte kelebek camımız var. Kelebek camı işe yarıyor arkadaşlar. Şimdi bazılarında Erkunt'un hepsinde şey var. Kelebek camı var ama işte dediğim gibi bazı büyük traktörlerde komple boydan boya cam ve bu size kırdığınız zaman büyük bir masraf açıyor. Kelebek cam olması yani arada açıp havalandırıyorsunuz. Evet, şimdi kelebek camlarının önemini anlattık işte, oksijen alıyor içeri. Yani arada havalandırıyorsunuz traktörü. Şimdi arka jantımızda ağırlığımız var. Diğer tarafta söylemeyi unuttuk. 50 kilo bir adet ağırlığımız var. Şimdi 50 kilo bir adet yeter mi? Yeter yani arkadaşlar. 60 beygir bir traktör. Çok ağır işte de kullanılmıyor bir hayli. Şimdi altında böyle bir filtre var. Bu filtre ne filtresi? <laughs> İlyas?
Bunlar
Yağ filtresi.
Yok kanka, yağ filtresi.
arka düğün
Arka hidroliğin filtresi o.
Arka hidroliğin filtresiymiş arkadaşlar. Bak ben bilmiyordum bunu. O arka hidroliğin yağ filtresi.
onundur herhalde.
İki basamak traktör. Üçüncü basamakta kabinin içindesiniz zaten. Egzozumuz. Buna ne egzoz diyorlardı ya? Buna bir egzoz diyorlardı ama korumalı egzoz ne diyorlardı?
Muhafazalı.
Muhafazalı egzoz diyelim de biz geçelim. Bunun bir adı vardı, adını unuttum.
Bakın bak şurayı es geçme bak. Görüyor musun? Adam MF'nin yaptığını 2018'de yapmış, Erkunt'a koymuş. Kabinde kaportanın arası açık.
Böyle olması gerekiyor ya.
Adam yapmış işte, Türk yapıyor.
Aynen.
Kalite.
Şimdi dur.
Gündüz ledleri.
Gündüz yettir, onları söyledik. Evet arkadaşlar, şimdi size Erkunt'u baştan çevresini dolandık ettik. Şimdi şöyle bir durum var. Yani yerli olarak benim kendi şahsen, kendi açımdan söylüyorum size. En başarılı bulduğum traktör Erkunt. Şimdi Tümosan yönünde bir konfor yok. Yani bana göre bir konfor yok. İlla sence de aynı fikirde değil miyiz? Erkunt yerli markada en iyisi değil mi?
Hangisi? En iyisi. Bence en iyisi.
Erkunt yerli markada gerçekten çok üstün bir traktör olarak biliyorum ben. Şimdi yakıt depomuzu söylemedik. Yakıt depomuz 70 litre bir yakıt depomuz var.
Yet.
AdBlue'umuz yok.
Evet, bilemez yok.
<laughs> AdBlue'umuz yok.
Koymayı unutmuşlar fabrikada.
Fabrika koymayı unutmuş AdBlue'yu. Şimdi traktörün evet arkadaşlar dış çevresini anlattık. Bir adet tepe lambamız var yukarıda.
Ama bak mesela vites yerleri biraz sıkıntılı.
İki tane aynamız var. Evet, şimdi traktörün farlarını söylemedik. İki adet yukarıda çalışma lambası var. Arkada da iki adet çalışma lambası var.
Ayrıyetten
Git arkaya da göster.
Şöyle bir yüksekten şöyle bir alalım.
Gerek yok arkaya.
Evet arkadaşlar, şu anda traktörün kabin içine geldik. Dış aksamını elimden geldiğince size anlattım. Şimdi traktörün kabin içine geldik. Ben hemen unutmadan size bir opsiyonu göstermek istiyorum. Hemen şu ilk opsiyonumuzu gösterelim. Traktörün ön camı açılıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Gayet kullanışlı yani, düz yolda giderken açarsınız üfür üfür eser. Yan kelebek camları bunun kadar serinletmez içeriği. Şimdi evet, traktörümüzün hemen ibresinden başlayalım. Burada bir kornamız var. Buradan ışıklarımızı açıp kapatıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bak buraya da ışık koymuş, bak görüyor musun adam? Türk yapıyor bu işi ya. Buradan ışıklarımızı açıp kapatıyoruz. Sinyallerimiz. Gerçekten arkadaşlar şimdi ben size şöyle söyleyeyim. New Holland'ın TT4'ü olsun. Caseler olsun. Yani bu kolu adam buraya koymuş. Buradan bu şekilde yapıyorsunuz. Yani bir önceki videolarımızda TR510 vardı. Adam 110 beygir traktörü bile gitmiş buraya koymuş. Ama bu gerçekten çok güzel. Elinizin altına bu şekilde selektör kumandasını kumanda ediyorsunuz.
Parkları bile açsana.
Parklarımı açayım. Açtım.
Ne bileyim be zalımın kızı. Sen ışıltılı hayat istiyorum deyince ben buraya da taktım ya.
Vay be. <laughs> Sinyallerimiz evet arkadaşlar, dediğim gibi bu kolun burada olması gerçekten çok güzel bir özelliği. Hemen şimdi kontağımızı bir sefer çeviriyoruz. Bu şekilde hiçbir şey olmuyor. Bir daha çevirdiğimiz zaman şu anda traktör kendini hazırlıyor. Mazot falan şey yapıyor yani mazot filtreleri falan dolduruyor, hazırlıyor. Şimdi traktörümüzün hemen park lambası buradan. Bildiklerimizi anlatayım. Çift çekeri, aküsü, mazot lambası, kuyruk mili, lift otomatik, sinyaller, park lambaları, uzunlar. Bunlar römork prizi. Römork prizini kumanda ediyor. Traktör daha 1277 saatte arkadaşlar. 2018 model bir traktör ama daha 1277 saatte. Daha sıfır gibi bir traktör. Traktörümüzün hemen sol tarafında bir hararet göstergemiz var. Hararet de daha hiç hararet yaptığını daha görmemiş abi. Gerçekten çok memnun arkadaşlar traktöründen. Traktör evet, bir harareti bilimiz burada. Ortada 3000 devre kadar çıkan bir göstergemiz, devir göstergemiz var. En sağ tarafta da mazot göstergemiz var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi traktörümüzün direksiyonla bahsedelim biraz. Çünkü direksiyon kafama takılan bir şey. Direksiyon çok kaygan ve biraz büyük bir direksiyonu var ama gerçekten çok güzel. Şuna bir kılıf takılsa 10 numara bir direksiyon. Gerçekten biraz büyük ama traktörümüzün direksiyonu ayarlanmıyor. Bu biraz kötü. Traktörümüzün direksiyonu şurada bir kol olsa şöyle bir ayarlasak. Evet, mandal var ama mandal yok. Kırmış mı? Ne yapmış? Yok. Evet, bu kırılmış arkadaşlar. Bunda mandal varmış. Mandal kırılmış.
Yok oğlum, mandal değil o.
Kanka bu mandal değil mi?
Değil.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Direksiyon ayarlanmıyor. Direksiyon ayarlanmıyor. Onu söyleyelim.
Evet, şimdi burada bir çakmaklığımız var. Burada sileceklerimizin çalışma lambası.
Aslında çakmaklığın yeri biraz sıkıntılı ya.
Nerede olsa daha iyi olur?
Yan tarafta.
Burada mı? Yok, şurada olsa güzel olabilir, evet.
Aynen, çünkü hani telefonu şarj edemezsin burada.
Aynen, ama traktörü oraya takarsın, buraya koyarsın.
Yani aslında şurası çok boş. Tam şurada bir çakmaklık olsaymış telefonu da şarj edebilirdim.
Aynen öyle, çok güzel olurdu orada olsaydı.
Ya, çok daha rahat olurdu.
Şimdi evet, o kadar opsiyon takılmaya gerek yok. Şimdi burada bir çakmaklığımız var. Kapatalım. Burada bir çakmaklığımız var. Burada silecek. Burada da silecek suyunu akıttığımız bir tuş var. Şimdi kontağımızdan bahsettik. Birazdan traktörü çalıştırıp sesini de dinleyeceğiz. Burada da küllüğümüz mevcut.
Ama bak onun yeri güzel.
Bunun yeri... Ama yok lan, adam böyle mi yapacak? Atıyorum sigara içiyor, eğilecek buraya.
Kanka o sana göre.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi traktörün ibre olsun, direksiyon olsun, bütün şeylerini anlattık. Sağ konsola geçmeden önce traktörümüzün hemen üstünü tanıtayım ben size. Traktörümüzün burada bir güneş şeyi var ama gerçekten bu da yani şöyle camdan boydan boy olsa daha güzel olur. Bu şekilde ufak bir güneşlik koymuşlar. Evet, şimdi iki burada, iki burada, 4 adet klima çıkışımız mevcut traktörde. Evet, şimdi Erkuntlar bildiğiniz üzere dijital klima üretiyor ama bu modelde dijital klima yok, manuel bir klima var. Üstünde de görmüş olduğunuz gibi bir ışığımız var. Kabin içi ışığı. Ben nereye parmak edersem oraya göster.
Gel bak.
Başlat.
Başlattım.
Evet arkadaşlar, şimdi bir adet burada, bir adet de burada, iki adet kabin içi lambamız var. Gerçekten iki adet olması 10 numara bir özelliği. Yani bir adet belki kurtarmaz. Biri sağ kabının, biri sol kabının ışığı. Burada da Erkunt'un orijinal bir teybi var. Hafıza kartlı, flash bellek, AUX. AUX olması gerçekten güzel. Yani genelde CD'li falan yaptıkları oluyor ama bu AUX olması gerçekten çok güzel. Teybimiz sağ tarafta. Burada da havalandırmamız var. Bu traktörün kendi iç havalandırması, kabin içi. Şimdi traktörün önündeki olarak tüm aksamları anlattık. Gerçekten benim en çok hoşuma giden sağ taraf. Sağ tarafımıza başlayalım hemen. Sağ tarafta ilk olarak size ileri geri göstereyim. Halatlı bir ileri geri. Mekanik yani bu. Biraz sert. Evet, onu söyleyeyim. Bu biraz sert. Halatlı, halatın kopma riski falan da var ama bunda şu anda böyle bir sıkıntısı yok. İleri geri mekanik olarak buradan yapıyorsunuz. 4 vites ama arkadaşlar bu çok rahat. İlyas şuna baksana oğlum.
Çok güzel baktım ben ona.
Bu 10 numara arkadaşlar. Vites yerden ama bu 10 numara. Şimdi Erkunt'un yeni modellerinde taksi vitesi gibi buradan yapmışlar. Bu şekilde yandan kumanda ediyorsunuz. Altında takviyesi var. Gösterebiliyor musun?
Göstereyim.
3 takviye arkadaşlar vites. TT4 65'ler olsun, Case'ler olsun. Bunlar 2 takviyeden oluşuyor. Ama bu traktör 3 takviyeden oluşuyor.
12 ileri. Yani 12 ileri 12 geri.
Aynen 12 ileri 12 geri bir vites seçeneği sunuyor size. Traktörü evet 4 çıkıştan oluşuyor. Çıkışları buradan kumanda etmeniz gerçekten çok iyi değil mi? Direkt yan tarafta. Kilitliyor bunlar.
Kitlemiyor lan.
Bunlarda kilitleme yok. Bu şekilde arkadaşlar burada. Burada da el gazı değil, bu parmak gazı. Ayak gazından bağımsız olarak çalışıyor arkadaşlar bu. Göster el gazını. Ayak gazından bağımsız olarak çalışıyor bu el gazı. Bu da biraz yumuşak. Güzel.
Şimdi traktör 2 çıkıştan ama traktör 4 çıkış yapmanız için size yer koymuşlar yani. Traktörü isterseniz 4 çıkışta yaptırabilirsiniz. Yani traktör 4 çıkış derken 4 tane kumanda olarak 8 çıkışa çıkartabilirsiniz yani traktörü. Evet, el gazımız burada dediğim gibi. Traktörün en güzel yanı da hidrolik kumandalarının yanında olması arkadaşlar. Direkt buradan, Allah'ım o ne? Çok sert. Ama güzel. Traktörün aynen buradan bir sefer ayarlıyorsunuz zaten.
Mekanik olduğu için.
Mesela atıyorum içi sürüyorsunuz. Buradan bir sefer ayarlayın. Buradan indirini kaldırını yaparsınız. Bu 10 numara. Lift otomatiğin de yeri güzel aslında ama caselerde çok arkada.
Evet.
Bunun da yeri güzel. Şimdi el gazımızdan bahsettik. Dörtlülerimizi buradan yakıyoruz. Bunlar çalışma lambalarının tuşları. Çalışma lambalarını buradan yakıyorsunuz. Bu da tepe lambasının ışığı. Arka tarafta da böyle telefonunuz olsun, bir çantanız olsun. Atıyorum bir şey koymak için güzel bir göz koymuşlar. Traktörün kabini gerçekten ferah arkadaşlar. Şimdi artık videoda ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama traktörün kabini gerçekten 60 beygir sınıfında gerçekten ferah bir kabini var. Ama tabii bir sunroof olsa 10 numara olabilirdi. Şimdi traktörümüzün evet kuyruk mili buradan çalışıyor. Kuyruk mili el debriyajı arkadaşlar.
Debriyaj.
Ben size onu söyleyeyim. Kuyruk mili burada. Bunu bir sefer çekiyorsunuz. Evet şu anda ondan sonra altta kumandalardan şey yapıyorsunuz da ben şimdi size onu sonra göstereceğim. Bu kuyruk milinin debriyajı, bunu göstereyim de şimdi. Bu da el frenimiz. El frenimiz gerçekten 10 numara. Ama şimdi traktörün el frenini gösterdik. Sağ tarafı, her tarafı gösterdik ama şu debriyajı fren kısmını göstermedik. Arkadaşlar şu frene bakın. Bu. Her şey bu.
Zaten o frenden tık sesi geliyorsa freni iyidir.
Aynen fren 10 numara arkadaşlar. Ama işte traktörde kompresör olmadığı için bir havalı fren mevcut değil ama gerçekten frenleri 10 numara. Birazdan yolda bir göreceksiniz zaten. Traktörümüzün debriyajı biraz sert ama kullanışlı, gerçekten güzel yani. Gazı burada. Gazı da yumuşak bayağı. Şimdi traktörümüzün İlyas'ın altında bir hostes koltuğu mevcut. Ama şimdi size şunu söyleyeyim. Orijinal fabrika çıkışında hostes koltuğu yok. Bunu bilin. Orijinal fabrika çıkışında hostes koltuğu yok. Onur abi bunu kendi isteği üzerine yaptırdı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi hostes koltuğu maliyeti hakkında bilgimiz yok. Onur abi hediye olarak gelmiş. Hostes koltuğunu dilerseniz fabrikadan taktırabilirsiniz. Şimdi traktörümüzün sol tarafına geldiğimiz zaman iki adet bardaklık koymuşlar ama bardaklıkların gerçekten bütün traktörlerde sağ tarafta. Ben John Deere'lerin birkaç tanesini gördüm. Bunun pardon sol tarafta traktörlerin genelinde. Ama tabii bu sağ tarafta olsa gerçekten daha güzel olur yani. Çünkü solak olan var, sağlak olan var yani şimdi. Traktörümüzün iki adet burada bardaklığı var. Arkada bir göz var. Buraya kitap vesaire yine koyabiliyorsunuz. Sağ tarafta da var. Sol tarafı da aynı şekilde koymuşlar. Arkada traktörün ruhsatıyla beraber bir gözümüz var. Şimdi traktörün ruhsatlarına hemen bakalım. Traktör 2018 model. Kırmızı bir traktör. Kırmızı Erkunt. Traktör ağırlığı ne kadar?
Ağırlığına baksana.
Net ağırlık 2 ton 985 kilo. Ama bu ağırlıklı hali mi ağırlıksız hali mi onu bilmiyorum.
Ağırlıksız hali galiba.
Boş ağırlığı traktörün 2 ton 985 kilo arkadaşlar.
Azami yüklü ağırlığı da 4 ton 700 kilo. Bunları değmeye gerek yok. Sen buna 15 ton, 15 <laughs> ton pancar at. Fabrika kadar yolun var. Şimdi traktörün sol tarafını anlattık, sağ tarafını anlattık. Şimdi geldik ayaklarımızın altına. Burada çift çeker kumandamız burada. Düğmeli değil. Bunu aşağı basıyorsunuz, yukarı çekiyorsunuz ama şu anda çekilmiyor.
Tamam, o durduğu yerde gitmez.
Durduğu yerde aynen herhalde ondan. Burada 540 ekonomi.
Oradan.
Bu şekilde mandallı. Burada bu teker devri İlyas bu herhalde.
Bakayım, aynen o.
Aynen tekerlek devri.
Kuyruk mu tekerlek devri.
Kuyruk milinin tekerlek devri bu arkadaşlar. Burada da diferansiyel pedalımız mevcut. Basalım.
Basmak oradan.
Şimdi içlerinde içinde kalmasın ondan sonra. Çıkartalım da diferansiyelden. Traktör 3 takviyeden oluşuyor dediğimiz gibi. Traktörün kabin içine de daha anlatılacak 2 adet hoparlörümüz var. Onu da diyelim. Arkadaşlar traktör 4 klima çıkışından oluşuyor ama 2 adet de arkada.
6.
Bunlar havalandırma.
6. Klima değil mi onlar?
Bu da mı klima? Enseden klima olur mu ki?
O da klima.
Traktörün altı çıkış, klima çıkışı var arkadaşlar. Ben 4 dedim ama yanlış söylemişim. Şimdi traktörün her şeyini anlattık. Bir de sesini duyalım. İlla şöyle bir egzoz dinle geç bakayım. Evet arkadaşlar, şimdi size bir de kabinin yalıtımını görün. Biraz debriyajdan basmanız gerekiyor. Kabin içeri bu şekilde ses alıyor. Yani o kadar da ahım şahım bir ses almıyor yani. <laughs> Elim buraya gitti İlyas. Abi böyle yapıyor. <laughs> İleri buradan atıyorsunuz. Traktörün vitesleri gerçekten çok rahat. El frenimiz de inik. Şuradan şöyle bir dönelim. Traktörü siz bir de yolda görün. Manevra hakkında ne düşünüyorsun İlyas?
Manevrası az gibi biraz ya.
Manevrası az değil mi?
Yo, aslında iyi.
Ama gerçekten çok rahat, çok pratik bir traktör arkadaşlar. Kesinlikle kullanmış olduğum tecrübelerime dayanarak size tavsiye ediyorum. Artık ne kadar bir masraf açar mı size, açmaz yani arkadaşlar. 60 beygir bir traktör ne arıza açabilir ki yani? O kadar hor kullanmaktan sonra gerçekten güzel bir traktör. Traktörün şöyle frenlerini mirenlerini test edecek bir yerimiz yok. Çünkü görmüş olduğunuz gibi arazi çakıl bir arazi taşlı. Burada fren testi yapmamız mümkün değil. Traktör rahat ya arkadaşlar. Şimdi bir direksiyon ayarı yok İlyas da bunda.
Olsun.
Direksiyon ayarı yok ama direksiyonda zaten tam şoföre odaklı bir direksiyonu var. Vitesler 10 numara, çok rahat. Debriyaj havada kalıyor biraz. Nasıl, rahat mısın orada?
Değilim.
<laughs> Gerçi biraz direksiyondan göstereyim.
<laughs> Hiç rahat değilim. Az oradan gitme ya, orada devam ediyor.
Aa, şuradan döneceğiz ya.
Ay, ay, ay.
Evet arkadaşlar, şimdi traktörü yolda gördünüz. Gayet güzel bir şekilde de elimden geldiğince size anlattım. Şimdi bu videonun altına da bir like atın arkadaşlar. O kadar emek ettik yani. Videoyu çektik. Bir like atıp kanala videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi modifiye tavsiyelerinizi yorumlarda belirtin. Belki ondan esinlenerek bize fikir verebilirsiniz.
Bu arada motor iki kişi kullanılabiliyor. Çok rahat yani.
<laughs> Motor iki kişi, <laughs> motor tek kişilik değil, motor iki kişi çok rahat. Ama traktör gerçekten güzel ya.
Benim Erkunt'ların kabininde çalışması gerçekten hoşuma gidiyor yani. Bir insanı sıkmıyor. Neden bilmiyorum ama sıkmıyor yani. Rahatlığından dolayı değil. İnsan çalışırken sıkılmıyor. Çalışası geliyor böyle durmadan.
Kabin ferah diyorsun yani.
Aynen. Bir ferah gibi bir şey var. Çok geniş bir kabin yok da ama
Ön camı açsak ya, ön camı açsana bir.
bir 64 kullanınca.
Oo, ses nasıl değişti? Evet arkadaşlar, artık daha traktörde anlatacağımız bir özellik kalmadı. Traktörü gerekli şekilde yorumladık. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İncelememizi istediğiniz traktör varsa yakında bir John Deere'ler var. Onları unutmayalım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.